Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Yeni bir YouTube videosuyla birlikteyiz. Bugünkü videomda size doğum yapan anne lepistes balığına bakım yapmalı mıyız? Bakım yapacaksak nasıl bakım yapmalıyız? Yoksa bakım yapmamalı mıyız? Bunları konuşacağız bu videoda. üç beş dakikalık bir video olacak ve sizler için faydalı olacak. Yani balık besleyenler için, lepistes besleyenler için, hatta bu canlı doğuran balıkların hepsi için geçerli de lepistes nezdinde gidelim, sonra diğer balıkları da tek tek konuşuruz zaten. Şimdi doğum yapan lepistes balığına nasıl bakmalıyız? Önce buna geçelim. Doğum yapan lepistes balığı e, vücudu hassas olur arkadaşlar. Çünkü doğum yapmıştır. Doğum yaptıktan sonra doğumun getirdiği yorucu fizyolojik olaydan dolayı balığın vücudu yorulmuştur. Çünkü doğum yapmak başlı başına anne balık için çok zorlu bir süreçtir ve bir tane doğum yapmıyor. Doğum yaparken üç beş tane, on tane, yirmi tane, bazen yüz tane balık dünyaya getiriyor. Ve bunları yaptıktan sonra bu balığın kondisyonu düşeceği için, bağışıklık sistemi düşeceği için birçok hastalığa açık hale geliyor. Açık hale geldikten sonra genelde dişi balıklar görüyorum, siz de görüyorsunuzdur. Belki denk gelmişsinizdir, başınıza gelmiştir. Balık besliyorsanız lepistes. E, doğum yaptıktan sonra lepistes balıkları, anne lepistes balıklarının birçoğu ölür. Ölmesinin nedeni de tam olarak da budur. Yani doğum yaptığı zaman anne lepistes balığının bünyesi düşer. Bağışıklık sistemi düşer, kondisyonu düşer. Eğer siz bu balığı doğru bir şekilde gözlemleyip doğru diyeti uygulamazsanız, doğru bakımı yapmazsanız kısa bir süre sonra maalesef balığınız ölecektir. Bu kaçınılmaz son. Bunun önüne geçilebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Gerekiyor? Şöyle yapacağız. Balığımız doğum yaptı. Doğum yaptıktan sonra ben genellikle bu şekilde yapıyorum. Bunu da öneriyorum. Çünkü bu şekilde yaptığım zaman bir sorunla karşılaşmadım. Size de önerebilirim. Balığımız doğum yaptı. Yaptıktan sonra anne balığı akvaryumdan çıkarmanız gerekiyor. Çıkardıktan sonra ayrı bir akvaryum, ayrı karantina akvaryumunuz varsa orada olabilir. Küçük bir fanustan biraz büyük on beş yirmi litrelik bir akvaryumunuz varsa orada olabilir. Oraya alıyorsunuz balığı. Isıtıcısı zaten takılı, bakteri kültürü oturmuş güzel bir akvaryuma koyduk balığı.
Anne balığa orada on beş yirmi gün boyunca, yani on beş yirmi gün, iki haftaya yakın oluyor bu. bir iki hafta boyunca yedi on dört gün arası bakım yapacağız. Uygun diyet uygulayacağız. Bu diyeti nasıl yapacağız? Balığımızın kondisyonu düştüğü için öncelikle vitaminler vermemiz gerekiyor. Bu balığa, balıklara uygun vitaminler var. İnternette var, pet shop'larda var. Bunlardan temin edip balığınıza bu vitaminlerden veriyorsunuz belirli periyotlarla. Böylelikle balığın ne oluyor? Bünyesine vitamin giriyor. Bünyesi canlanıyor. Peki kondisyonu düştü. Kondisyonu nasıl eski haline getireceğiz? Bunun için de canlı yemler. Canlı yemler neler var? Elimizde artemia var. Kan kurdu olabilir ama temiz kan kurdu. Ha, genellikle kan kurtlarında mikroorganizmalar, parazitler çok olabiliyor. O nedenle temiz kan kurtlarından temin etmemiz gerekiyor. Ya da kan kurdu olmuyorsa bile artemia da iş görebilir, su piresi olabilir. Ee, bunlarla balığınızı besliyorsunuz. Eğer bunların hiçbirini de bulamazsanız kabuksuz artemia var. Pet shop'larda onlardan alabilirsiniz. Veya kurutulmuş karides, kurutulmuş su pireleri var balıklar için. Bunlardan temin edip balığınıza vermeniz gerekiyor. Yani balığınızı biraz protein ağırlıklı diyette beslemeniz gerekiyor. Yine ara ara bitkisel de besleyin tabii ki. Balığınızı protein ağırlıklı bir diyetle, e, vitaminlerle destekleyerek besliyorsunuz. Besledikten sonra bir iki hafta sonra balığınızın formu normale gelecektir. Geldikten sonra bu balığı diğer arkadaşlarının yanına koyabilirsiniz. Bunu yapmamızın nedeni şu. Balık doğum yaptıktan sonra bağışıklık sistemi düştüğü zaman zaten hastalıklara açık hale geliyor. Bu hastalıklara açık hale gelen, bağışıklık sistemi düşen, kondisyonu düşen anne balığa da doğum yapmasına rağmen diğer erkek balıklar tekrar çiftleşmek için tacizde bulunuyor. Bulunduğu zaman zaten balık zorlu bir süreçten çıktı, doğum yaptı, kondisyonu düştü. Tekrar çiftleşmeyle, tekrar kovalamayla, tekrar tacizle bu balığınızın bağışıklık sistemi daha da düşebilir. O yüzden bunu bu şekilde uygularsanız anne balığınızı doğumdan sonra daha sağlıklı bir şekilde bakabilirsiniz. Bugünkü videoda anne balık doğum yaparsa, anne lepistes balığı doğum yaparsa nasıl bakmalıyız bunu anlattım. Bir sonraki videolarla görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık.